Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı 15. Bölüm.
Müslümanların müşrikler tarafından işkence ve eziyet cenderesine alındıkları en çetin bir sıraydı. Hazreti Sa'd ilk Müslümanlardan birkaçıyla Mekke'nin Ebu Düb Vadisi'nde namaz kılmakta idiler. Müşriklerin ileri gelenlerinden Ebu Süfyan birkaç müşrikle yanlarına geldi. Yaptıkları ibadetin asılsız bir şey olduğunu iddiaya kalkışınca yaka paça birbirlerine girdiler. Hazreti Sa'd eline geçirdiği bir deve çenesi kemiğiyle müşriklerden birinin başını yardı. Bunu gören diğer müşrikler cesaretlerini kaybettiler ve kaçmaya başladılar. Müslümanlar da onları vadiden çıkıncaya kadar kovaladılar. Böylece Hazreti Sa'd Allah yolunda ilk kan döken sahabe ünvanını almış oluyordu. İslam tarihinde dökülen ilk kan budur. Aynı zamanda son derece cömert olan Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas, cennetle müjdelenen 10 sahabeden biridir. Allah Resulü zamanında bütün gazalara katıldı. Uhud Harbi'nde Fahri kainata vücudunu siper etti ve müşriklere öylesine ok attı ki, Allah Resulü'nün hiçbir faniye nasip olmayan şu hitabına mazhar oldu. Anam babam sana feda olsun ya Sa'd, durma at. Hazreti Ali der ki, Resulullah Aleyhisselam'ın fedake ebi ve ümmi, anam babam sana feda olsun cümlesini sadece Uhud günü Hazreti Sa'd için söylediğini, aynı muharebede Hazreti Sa'd her ok attıkça Allah Resulü ilahi bu senin okundur diyor ve onun için şöyle dua ediyordu. Allah'ım sana dua ettiğinde Sa'd'ın duasını kabul et, atışını doğrult. Allah Resulü'nün Allahümme ecib da'vatehu, Allah'ım onun duasını kabul et buyurması sebebiyledir ki kahramanlığı, cesareti ve ok atmadaki mahareti yanında duasının kabulüyle de şöhret bulmuştur. İslam düşmanları onun kılıç ve okundan korktukları gibi Müslümanlar da bu sebeple onun dua okundan korkarlardı. Onu üzmekten son derece çekinirlerdi. İslam'a davetin henüz gizli devresinde ömrünün baharında Müslüman olan Hazreti Sa'd, o genç yaşından itibaren bütün ömrünü İslam'a hizmetle geçirdi. Hazreti Ömer devrinde İran'a gönderilen ordunun kumandanlığına tayin edildi ve Kadisiye zaferinin kumandanlığını yürüterek Kisra ülkesini fethedip İslam topraklarına kattı. Bu sebeple ona İran Fatihi unvanı verildi.
Ebu Zer-i Gıfari'nin İslam'la şereflenmesi. İslam'ın ebedi nuru gizliden gizliye ruhları sarmaya ve gönülleri fethetmeye devam ediyordu. İlk Müslümanlar bütün samimiyetleriyle Hazreti Resulullah'ın muallimliğinde ilahi davayı öğrenmeye ve yaşamaya çalışıyorlardı. Peygamber Efendimiz henüz davasını aşikare ilan etmemişti. Ama buna rağmen Mekke'nin dışında birçok yerden beklenen son peygamberin zuhur ettiğine dair haber duyanlar vardı. Bunlardan biri de Gıfar kabilesine mensup Ebu Zer idi. Ebu Zer, cahiliye devrinde de putlara tapmaktan nefret eden ve senelerden beri hak ve hakikati arayan Arap'ın güzide şairlerinden biriydi. Duyduğu haber üzerine önce aradığı rehber zatın Mekke ufuklarında parlayan zat olup olmadığını anlamak maksadıyla kendisinden de üstün bir şair olan kardeşi Uneys'e, "Haydi Mekke'ye zuhur ettiği söylenen zata git. Kendisiyle bir görüş ve onun hakkında bana haber getir" diyerek onu Mekke'ye gönderdi. Uneys kardeşinin bu talimatı üzerine Mekke'ye geldi ve Peygamber Efendimizle görüşüp konuştuktan sonra geri döndü. Ebu Zer, "Ne haber getirdin? Halk onun hakkında ne söylüyor?" diye sordu. Uneys, gördüğüm zat halka iyilikte bulunmayı, kötülükten sakınmayı tavsiye ediyor ve güzel ahlakı duyuruyor dedikten sonra sözlerine şöyle devam etti. Halk şairdir, kahindir, sahirdir diyor. Ama ben kahinlerin sözlerini işittim. Onun söyledikleri katiyen kahinlerin sözlerinden değildir. Söylediklerini şairlerin de her türlü şiiriyle kıyas ettim. Aralarında hiçbir benzerlik göremedim. Onun söyledikleri şiirden başka apayrı bir şey. Bundan sonra ona şair demek kimsenin ağzına yakışmaz. Hulasa, yeminle derim ki Muhammed Aleyhisselam sadıktır. Ona çeşitli ithamlara yeltenenler ise kaziptir. Yalancıların ta kendileridir. Ebu Zer kardeşine sen dedi, beni rahatlatıcı fazla bir malumat getirmedin. Ama yine de gidip onu bizzat görmeliyim. Uneys onu ikaz etti. Gitmesine git ama kendini Mekke halkından kolla. Çünkü onlar Muhammed'e karşı düşman cephesi kurmuşlardır. Bundan sonra Ebu Zer eline asasını, sırtına bir su kırbası ile bir azık dağarcığı alarak yola düştü. Çölleri aşa aşa gelip Mekke'ye kavuştu ve doğruca Kabe'ye gitti. Resul-i Ekrem'i aradı. Fakat tanımadığı için bulamadı. Kimseye sormaya da cesaret edemedi. Hem de uygun bulmadı.
Çünkü kardeşinin de söylediği gibi Mekke'de Müslümanlarla müşrikler arasında şiddetli bir mücadele vardı ve Müslümanlar çok nazik bir devreyi yaşıyordu. Mescid-i Haram'da kalmaktan başka çaresi yoktu. Öyle yaptı. Açlığını ise zemzem suyu içerek gideriyordu. Bir aralık Hazreti Ali onu Mescid-i Haram'ın bir köşesinde büzülmüş halde gördü. Yanından geçerken kendi kendine, zannımca bu adam uzak yoldan gelmiştir diye konuşunca Ebu Zer evet dedi. Uzak bir yoldan geldim. Hazreti Ali gel evimize gidelim dedi ve onu alıp evine misafir etti. İkisi de ihtiyatlı ve tedbirli davrandıktan sonra o geceyi birbirlerine açılmadan geçirdiler. Sabah olunca Ebu Zer yine Resulullah Efendimiz'i sorup bulmak için Mescid-i Haram'a gitti. Fakat aynı şekilde hiç kimseden Efendimiz hakkında bir malumat alamadı. Yine aynı köşede ümitsiz bir vaziyette beklerken yanına Hazreti Ali uğurladı. Tekrar kendi kendine bu adamcağızın hala yerini öğrenmek zamanı gelmedi mi diye konuştu. Bunu duyan Ebu Zer hayır dedi. Bunun üzerine Hazreti Ali aynı şekilde haydi öyleyse bize gidelim dedi ve alıp evine misafir götürdü. Bu sefer birbirlerine açıldılar. Önce Hazreti Ali neden ve niçin geliyorsun diye sordu. Ebu Zer eğer gizli tutacağına söz verirsen sana anlatırım dedi. Hazreti Ali emin olabilirsin karşılığını verince Ebu Zer asıl maksadını açıkladı. Ben dedi Gıfar kabilesindenim. Burada peygamberlik iddiasında bulunan bir zatın zuhur ettiği haberini duydum. Bizzat onu görüp konuşayım diye geldim. Samimi maksadını anlayan Hazreti Ali, sen bu hareketinle akıllılık ettin, doğruyu buldun diye konuştuktan sonra, ben dedi şimdi Resulullah'ın yanına gidiyorum. Sen de peşimden gel. Benim girdiğim yere sen de gir. Eğer ben yolda sana zarar vereceğinden korktuğum birisini görürsem, papucumu düzeltir gibi bir duvara yönelir dururum. O zaman sen beni beklemezsin, yürür gidersin. Evden çıktılar, Hazreti Ali önde, Ebu Zer ise onun arkasından devam ediyordu. Hiçbir anormal durumla karşılaşmadan Hazreti Resulullah'ın huzuruna vardılar. Ebu Zer, Esselamu aleyke ya Resulallah, selam olsun ey Allah'ın Resulü dedi. Resul-i Ekrem, Allah'ın rahmeti senin de üzerine olsun dedikten sonra sen kimsin diye sordu. Ebu Zer, ben Gıfar kabilesindenim diye cevap verdi.
Ne zamandan beri buradasın? 3 gün 3 geceden beri buradayım. Seni kim doyuruyor? Tek yiyeceğim zemzem suyu idi. Şişmanladım bile. Hiç açlık ve susuzluk duymadım. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz, zemzem mübarek doyurucu bir yiyecektir buyurdu. Sonra Ebu Zer, ya Resulallah bana İslam'ı anlat dedi. Resulullah Efendimiz İslamiyet'i kendilerine anlatınca derhal şehadet getirerek Müslüman oldu. Şehadet getirerek İslam'la şerefyab olan Hazreti Ebu Zer'e ihtiyat ve tedbiri asla elden bırakmayan Resulullah'ın tavsiyesi şu oldu. Ya Ebu Zer, sen şimdilik bu işi gizli tut ve memleketine dön git. İşi açığa vurduğumuzu haber aldığın zaman gel. Vecd ve heyecan madeni haline gelen Hazreti Ebu Zer, Ya Resulallah dedi. Seni hak peygamber olarak gönderen Allahu Teala'ya yemin olsun ki, ben bunu müşriklerin arasında açıkça ilan edeceğim. Sonra da kalkıp doğruca Kabe'ye koştu. Ve müşriklere karşı pervasızca, ey Kureyş topluluğu, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve Muhammed onun Resulüdür diye haykırdı. Bu kahramanca haykırış müşrikleri hiddetlendirdi. Hep birden üzerine çullandılar ve onu bayıltıncaya kadar dövdüler. Eğer henüz o sırada İslamiyet'e girmemiş olan Hazreti Abbas yetişip Gıfar kabilesine mensup olduğunu ve bu kabilenin de Şam ticaret yoluna hakim bulunduğunu söylemeseydi onu öldüreceklerdi. Fakat imanın verdiği cesaret ve heyecana sahip Hazreti Ebu Zer'i bu darbeler yıldırmadı. İkinci gün aynı şekilde ve aynı yerde yine müşriklere karşı Allah'ın varlık ve birliğini, Hazreti Resulullah'ın da onun hak peygamberi olduğunu pervasızca haykırdı. Tekrar müşriklerin ağır darbelerine maruz kaldı. Yine araya Hazreti Abbas girdi ve yazıklar olsun size. Siz Gıfar kabilesinden birini mi öldürmek istiyorsunuz? Onların sizin ticaret yeriniz ve yolunuz üzerinde bulunduğunu bilmiyor musunuz diyerek onu müşriklerin merhametsizce savurdukları darbelerden kurtardı. Bu hadiseden sonra Hazreti Ebu Zer, kavim ve kabilesini hak dine davet etmek üzere yurdunun yolunu tuttu. Hicretin 6. yılına kadar da orada kaldı. Bu sebepledir ki Bedir, Uhud ve Hendek gazalarında bulunamadı. Fakat bunlardan sonraki gazalarda Resul-i Ekrem Efendimizin yanından ayrılmadı.
Habbab bin Eret'in Müslüman olması. Habbab bin Eret, Ümmü Anmar adında İslam düşmanı bir kadının azatlı kölesiydi. Demirci idi, kılıç yapardı. Peygamber Efendimizle öteden beri görüşür ve konuşurdu. Resul-i Kibriya Efendimiz henüz Darul Erkam'a yerleşmediği bir sırada gelip Müslüman oldu. O günlerde Müslüman olmak ve hele Müslümanlığını ilan etmek demek, malından ve canından olmayı göze almak demekti. Buna rağmen Hazreti Habbab zerre kadar korku eseri göstermeden İslam'la şereflendiğini kahramanca ilan ve ishar etti. Kureyşli müşrikler Müslüman olduğunu duyunca ona da eziyet ve işkence ettiler. Ümmü Anmar hiddetinden çıldıracak gibiydi. Onu bağlattı, ateşte kızdırdığı demirle başını dağlattı. Hazreti Habbab geçim vasıtası olan mesleğiyle şimdi işkenceye uğruyordu. Onun gönlü iman ateşiyle çoktan tutuşmuştu. Bir gün çıkıp Resulullah'ın huzuruna geldi, Ümmü Anmar'dan ve başının ızdırabından şikayet etti. Peygamber Efendimiz Ya Rab, Habbab'a yardım et diye dua etti. Bu duanın hemen akabinde Ümmü Anmar şiddetli bir baş ağrısına müptela oldu. Ağrının ızdırabından inler dururdu. Sonunda kendisine başını ateşle dağlaması tavsiye edildi. Hazreti Habbab da bir müddet onun başını dağladı. Merhametten mahrum müşrikler bir gün Hazreti Habbab'ın gözleri önünde kocaman bir ateş yaktılar. Onu ateşin üzerine yatırıp ayaklarıyla göğsüne bastılar. Bir müddet öylece beklediler. Seneler sonraydı. Hazreti Ömer İslam'ın halifesi idi. Yanında Hazreti Habbab'ın bulunduğu bir sırada İslam uğrunda çektikleri eza ve cefayı kastederek yeryüzünde şu mecliste bundan daha layık ve müstahak olan sadece bir tek adam vardır diye konuştu. Hazreti Habbab merak edip ya emir el müminin kimdir o diye sordu. Hazreti Ömer Bilal'dir diye cevap verdi. Hazreti Habbab ya emiril müminin o benim kadar işkence çekmemişti. Çünkü müşriklerin eziyetlerinden Bilal'i koruyan vardı. Benim ise koruyucu hiçbir kimsem yoktu ve olmadı da dedikten sonra müşrikler tarafından ateş içine yatırılmasını da şöyle anlatmıştı. Bir gün müşrikler beni tuttular, ateş yaktılar. Ateşin içine beni sırt üstü yatırdılar. Sonra adamın biri göğsümün üzerine bastı. Yer soğuyuncaya kadar da beni bırakmadı. Bu sözlerden sonra Hazreti Habbab sırtını açtı, ateş yanıklarından sırtı alaca olmuştu.
Her türlü eziyet ve işkenceye rağmen Hazreti Habbab, iman ve İslamiyet'ten zerre kadar taviz vermiyor, Allah'a ve Resulüne sonsuz muhabbetini ishar etmekten çekinmiyordu. O bir köle idi. Müşrikle başa çıkacak durumda değildi. Maruz kaldığı eza ve cefadan dolayı Resulullah'a başvurmaktan başka elinden bir şey gelmiyordu. Bir gün öyle yaptı. Efendimizin huzuruna çıkarak, "Ya Resulallah, çektiğimiz şu işkencelerden kurtulmamız için Allah'a dua etmez misiniz?" dedi. Resul-i Kibriya Efendimiz hem ibret hem de müjde dolu şu cevabı verdi. Sizden önceki ümmetler içinde öyle kimseler vardı ki, demir tarakla bütün derileri, etleri soyulup kazılırdı. Bu işkence yine onları dininden döndüremezdi. Testereyle tepesinden ikiye bölünürlerdi de, yine bu işkenceler onları dinlerinden geri çeviremezdi. Allah elbette bu işi tamamlayacaktır ve bütün dinlerden üstün kılacaktır. Öyle ki hayvanına binip Sana'dan Hadramut'a kadar tek başına giden bir kimse Allah'tan başkasından korkmayacak. Koyunları hakkında da kurt saldırmasından başka hiçbir endişe duymayacaktır. Fakat siz acele ediyorsunuz. Hazreti Habbab'ın azılı müşriklerden As bin Vail'den mühimce bir alacağı vardı. Bir gün gidip alacağını istedi. Bu azılı müşrik, Muhammed'i inkar etmedikçe sana olan borcumu ödemeyeceğim dedi. Hazreti Habbab, ben her şeyimden vazgeçerim, yine de ölünceye kadar ve öldükten sonra dirilinceye kadar onu red ve inkar etmem diye cevap verdi. Bunun üzerine As bin Vail, ben öldükten sonra dirilecek miyim? Eğer böyle bir şey olacaksa sabret. Dirilip de malıma ve evladıma tekrar kavuştuğum o gün sana olan borcumu öderim diye küstahça konuştu. As bin Vail'in bu sözleri üzerine Cenab-ı Hak indirdiği ayet-i kerimede şöyle buyurdu. Şimdi şu ayetlerimizi ve elbette bana mal ve evlat verilecektir diyen adamı gördün mü? O gayba muttali mi olmuş? Yoksa Rahman'ın huzurundan bir söz mü almış? Hayır, öyle değil. Biz onun dediğini yazacağız ve azabını da çoğalttıkça çoğaltacağız. İşte o söylediği şeyleri hep elinden alacağız da o bize tek başına gelecektir. Hazreti Habbab her türlü tehlikeyi göze alarak Müslümanlığını ilan ettiği gibi çekinmeden, yani Müslümanlara Kur'an-ı Kerim okutmak ve öğretmekte meşgul olurdu.
Hazreti Ömer elinde yalın kılıç, eniştesi ve kız kardeşinin evine hışımla girdiği zamanda yine bu fedakar sahabe onlara yeni inen ayetleri okuyor ve yeni dini öğretiyordu. Efendimizin peygamberliğini açıklaması. Bütün insanlığa hitap edecek ve bütün dünyayı kucaklayacak bir din elbette gizli kalamazdı. Madem insanlığı maddi manevi huzura kavuşturmak için bir din gönderiliyordu, öyle ise açıktan açığa insanlara bildirilmesi ve tebliğ edilmesi zaruri idi. Cenab-ı Hak kainatta her şeyi tedric kanununa bağlamıştır. Bu kanuna riayet ve itaat etmeyenlerin zamandan alacakları cevap hiç şüphesiz muvaffakiyetsizlik olacaktır. Resulullah Efendimiz de Allah'tan aldığı talimat üzerine bu kanuna riayet etti. 3 sene müddetle peygamberliğini ve İslamiyet'i açıktan açığa kimseye bildirmedi ve anlatmadı. Tebliğinde son derece tedbirli ve ihtiyatlı davranıyor, ancak emniyet ettiği kimselere durumu arz ediyordu. Bu hareketiyle onun İslam'a muvaffakiyet yolunu açtığını da görüyoruz. 3 senelik gizli davet devresinde birçok kimse İslam safında yer almış ve davasına güç vermişti. 3 senelik devreden sonra davetin daha fazla gizli olarak devamında bir maslahatta kalmış değildi. Zira Kureyşli müşrikler tarafından her şey az çok duyulmuştu. Ve üstelik İslam davası birçok kimseyle bir derece güç kazanmıştı. Buna binaen mukaddes İslam davasını açıklamanın ve tevhid hakikatlerini bütün alemlere duyurmanın zamanı artık gelmişti. İlk iş, yakın akrabaları davet. Halkı İslam'a açıktan davete nereden başlayacağını Resul-i Ekrem Efendimiz'e bizzat Cenab-ı Hak tarafından vahiy ile bildirildi. Ey Resulüm! Sen önce en yakın akraba ve hısımlarını Allah'ın dinine davet ederek ahiret azabıyla korkut. Resul-i Ekrem bu işe girişmenin kolay olmayacağını biliyordu. Bu sebeple bir müddet evinden çıkmadı. Bu esnada bir gün Hazreti Ali'yi yanına çağırarak, "Ya Ali, Cenab-ı Hakk'ın yakın akrabamı azapla korkutmamı emir buyurması bana çok güçlük verdi. Ben iyi biliyorum ki ne zaman onlara bu işi açmaya kalksam, onların beni hoşlanmadığım bir şeyle ithama kalkışacaklarını göreceğim" dedi. Görülüyor ki Resul-i Ekrem Efendimiz davasını açıktan açığa akrabalarına anlatmaya kalkıştığı takdirde onların ithamlarına maruz kalacağı endişesini taşıyordu.
Bunun için de bir müddet evinde kapanıp düşünmeyi uygun görüyordu. Hatta onun uzun müddet evinden çıkmadığını gören başta Hazreti Safiye, diğer halaları durumunu öğrenmek için ziyaretine geldiler. Efendimiz onlara, benim hiçbir şeyden şikayetim yok, rahatsız falan değilim. Fakat Allah bana yakın akrabamı azapla korkutmamı emretti. Abdülmuttaliboğullarını toplayıp onları Allah'a imana davet etmek istiyorum dedi. Halaları davet et ama sakın onlardan Ebu Leheb'i davet edeyim deme. Çünkü o senin davetine asla icabet etmez diye konuştular. Sonra da biz nihayet kadınız diyerek Resulullah'ın yanından ayrıldılar. Davasını açıklama emrini alan Resul Ekrem Efendimiz Hazreti Ali'ye, bize sadece bir kişilik et yemeği yap ve bir kapta süt doldur. Sonra da Abdülmuttaliboğullarını topla. Onlarla konuşacağım. Emrolunduğum şeyi onlara bildireceğim haberini verdi. Hazreti Ali emri derhal yerine getirdi. Sabah olunca Ebu Talib'in evinde davet edilmişken Ebu Leheb de dahil bütün amcalarıyla birlikte ikisi kadın 45 kişi toplandı. Kapta bulunan et bir kişilikti. Sadece bir insanı doyuracak kadardı. Kaptaki süt de o kadardı. Resul-i Ekrem eti parçaladı ve ziyafette bulunanlara Bismillah buyurun dedi. İstisnasız davette bulunanların hepsi o bir parça etten doyasıya yediler. Bir de ne görsünler? Çok az eksilmiş haliyle et yine yerinde duruyor. Hayrette kaldılar. Kaptaki sütü içmeye başladılar, kanasıya içtiler ve sütün eksilmediğini gördüler, şaşırdılar. Yemek yedikten sonra Peygamber Efendimiz söze başlamak üzere iken Ebu Leheb müdahale etti ve topluluğa hitaben, "Şimdiye kadar böyle bir sihir görmedik. Arkadaşınız sizi büyük bir büyüyle büyüledi" dedi. Sonra da kainatın efendisini hakarette bulunacak kadar ileri gitti ve topluluğu dağıtmak için ileri geri konuştu. Peygamber Efendimiz konuşmaya fırsat bulamadan davettekiler dağıldılar. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla.